Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne senne nuhani la kam hi kam eke min kabli eyyeti yehmaza bönü elim. Kale ya kam hi en illeküm nezirun mübin. En ibudullahi ve çekuhu ve Ya firleküm min zunubiküm ve yuahırküm ila ecelim müsemma. İnne cealallah izaca ella Kale Rabbi inni dea tükhamileyle ve nehara, felem yezidhüm duayi illa firara. Ve in küllema dea tühüm li tafilele hüm ceal ve sabya hüm fiyazanihim ve stavşev siyadehüm ve sarru ve stekber inni dea tühüm cihara. Sümme inni alen ve esrar tullahum israr ve kultus tafiru rabbeküm innehu kane gaffar. Sadakallahu lazim.